Evlenecek insan gibi bir şey TikTok.
Muhteşem bir açıklama var. <laughs>
O kadar çok Sokrates'e geldim ki artık böyle şeyler konuşuyorum.
Yok abi, ben TikTok'un mesela çok azılı bir savunucusuyum. İtibarı çok yerlerde. Ama o ilk çıkardığı şeylerle alakalı, yani bölgede izlenen şeyleri gösteriyor ya ilk hesap açtığında.
Yani
Ama emek gösterirsen çok iyi bir algoritma var orada diye düşünüyorum.
ben özellikle beğenmek ve arkadaşına göndermek onlar için çok önemli.
Tabii tabii.
Onu çok önemsiyor. O algoritmasının şeyi o.
Bu mesela boomer bir şeymiş abi, biliyor muydun bunu?
Boomer çünkü bana o yüzden uyuyor.
Evet, ben de çok yapıyorum mesela. Ben arkadaşlarıma özel içerikler seçip yolluyorum.
Evet.
Onlar da hiç cevap vermiyorlar bana.
Evet. Evet, öyle olur zaten bu iş.
Evet.
Gerçek arkadaş böyledir. Çünkü her gün yolluyorsun.
Kesinlikle.
Üzerine basıp en fazla işte o bir kalp, bir gülen surat atıyorum.
Gerçek arkadaşın iletişimi yoktur diyebilir miyiz?
Gerçek arkadaş gerçek samimiyetsizlikte olur.
Çok güzel açıklamalar yapıyorsun.
Neler diyorum ben?
<laughs>
Kahve içeyim.
Peki abi, önümde şöyle bir bilgi var. Sen oyuncu olmak gibi bir hayalin ya da audition'a girmek gibi bir hayalin yokken bir arkadaşına destek için audition'a gidiyormuşsun ve rolü sen alıyormuşsun.
Öyle bir şeyim var. Evet.
Çok kötü.
Çok kötü.
Yani çok da kötü bir arkadaşlık.
Ben genelde en yakınlarıma en çok zarar veririm.
Çok güzel bir açıklama.
El iyisi dedikleri <laughs> insan vardır. Hiç istemeden zarar veririm ben. Mesela sana da çok iyi niyetle yaklaşırım.
Çok güzel.
İnanılmaz zarar verebilirim ve bu kötü bir özellik.
Abi çok isterim ya. Bana zarar vermeni.
Olur zaten. Olur. Yani böyle zararlar hani.
Allah. Anladım.
Atıyorum 3 hafta sonra o değil diye ben sunuyorum filan. Sarp'ın enerjisi daha iyi geldi o programa filan.
Müthiş.
Ben arkadaşıma destek için gittim.
Çok iyi.
Benim o sırada bir şeyde oynamam yasaktı. Şöyle yasaktı. BKM'deydim ve BKM bir proje hazırlanıyordu.
Ha.
Hiçbir yere çıkmanızı istemiyorum dedi Yılmaz abi. Yazar bir arkadaşım artık parasızlıktan ben dedi şu rolü alsam 6 bölüm falan sürüyormuş. Çok acı, evsiz ve hırsız, böyle homeless hırsız rolüydü. Ve kendisini homeless bir hırsıza
Çok iyi. Kendisine de uyuyor gibi.
uygun buldu.
<laughs>
Görselini koysam ha filan der. Şenol Güneş son dönemde bir görseli gözüyor, görüyor musun? Kaş ve saç arası sadece göz. Ona benziyor arkadaşım. Bu arada gerçekten benziyor.
Bayağı destek için gittin ve rolü sen aldın.
Destek için gittim. Siz oyuncu musunuz? Oyuncuymuşsunuz dedi. Evet dedim. Ya bir görmek istiyor hoca dedi.